Evet, gene yılbaşı geldi. Yılbaşı menüleri serimin bu sene beşincisi, iki bin yirmi biri iki bin yirmi ikiye bağlıyoruz. Gene bir yılbaşı menüsü hazırladım ama bu sene yılbaşı menüsünü yılbaşı gecesi için hazırlamadım. Ertesi sabah için hazırladım. Bir ufak kahvaltı menüsü hazırladım. Diyelim ki misafirlerinizi çağırdınız, onlara uygulayabilirsiniz ya da evde sevdiğinizle baş başa güzel bir kahvaltı yapıyor olabilirsiniz. Ee, klasik kahvaltılardan uzaklaşmak istedim. Yani hep böyle konan domates, peynir, zeytin üçlüsü ki bayılırım. Ee, ama domatesin mevsimi olmadığını da biliyoruz. Dolayısıyla kış günü domates koyacak halimiz de yok. Ama bu bildiğimiz klasik kahvaltıdan çok bir kutlama kahvaltısı olsun istedim. Dolayısıyla yarından başlayarak bir geri sayımla bunları nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak yarın, yani ayın yirmi dördü Cuma günü, bir yumurta yapacağım. Çok basit bir yumurta yapacağım. Kokot yumurta diyorum. Kokot benim lafım değil. Fransızcadan aparttığım, aşırdığım, adapte ettiğim bir hal. Kokot yumurta. Böyle küçük fırın kaplarının içinde, sufle kaplarının içinde kremayla ve lorla yapacağım bir yumurta. Sonra da üzerine somon havyarı koyacağım. Sonrasında hafta sonu hiçbir şey yapmayacağım. yirmi yedisi pazartesi olduğunda botargalı skonlar yapacağım. Botarga nedir derseniz bu kefal yumurtası mumlu olan şeye botarga deniyor. Onunla beraber bir bir çörek yapacağım. Tuzlu bir çörek yapacağım. Scone İngilizlerin çay saatinin vazgeçilmezlerinden ama çoğu zaman hafif tatlı bir lezzeti var. Ben tatlı olma halini tamamen dışarı çıkarıp bunu biraz da yılbaşı ruhuna uygun hale gelecek şekilde içine üzerinde somon havyarı olan yumurtaya da eşlik edeceğini düşünerek bu botargayla hazırladım. Ee, onları içinde işte biraz e, taze soğanlar, dereotular falan fırına atıp pişiriyorsunuz. Tam yumurtayı pişirmeden önce onlar sıcakken yumurtanın içine bandırıp bandırıp yemek üzere. Ondan sonra ayın yirmi sekizi yani salı olduğunda bir narenciye mix hazırlayacağım. Çok basit aslında, hani nedir denirse klasik bir portakal suyu içmek yerine hem daha sağlıklı hem de daha hissi, e, lüks olan bir e, meyve suyu olacak bu. İsterseniz tek başına kullanabilirsiniz ya da isterseniz belki köpüklü bir şeylerle karıştırabilirsiniz. Bundan sonra ayın yirmi dokuzu olduğunda son reçetemiz çarşamba günü e, bir granola yapacağım. Ballı bir granola yapacağım. E, ve bu granolanın üstü içinde bir ayva kompot yapacağım. Yani ayvayı balla ve bademle beraber pişirip böyle üstüne koymak üzere e, ağzımızı tatlandıracak ve seneye Bir kahvaltıyı bitirirken ağzımızın tadıyla seneye de güzel başlamamıza yardımcı olacak bir tatlı diyelim. Tatlı denemez ama ağız tatlandırıcısı. Dolayısıyla menüyü böyle bir geri sayımla tamamlamış olacağım. Yani siz yirmi dokuzunda hepsini biliyor olacaksınız. İsterseniz hepsini bir bütün olarak uygulayabilirsiniz her sene olduğu gibi. Ya da gene tamamen keyfinize göre içinden istediğiniz bir kalemi alıp istediğiniz şekilde hazırlarsınız. Bu menünün bir özelliği uğraşmayı gerektirmeden hazırlanacak olması. E, granola ve ayva kompot biraz el alır e, ama onları bir gün önceden ya da hatta iki gün önceden hazırlarsanız hiçbir problem yok. Ondan sonraki her şey gerçekten on beş dakika içinde sofraya gelmeye hazır olabileceğiniz kıvamda sizi uğraştırmayacak bir şekilde e, olmasına özen gösterdim. Ne diyorum? Umutsuz olmaya bakmaya gerek yok. Yeni seneye umutla gireceğiz. Yeni seneye belki gene dışarılarda değil evde gireceğiz. Ama ertesi sabah kahvaltının da iyisi evde. Onu unutmayın. Hayat evde güzel.